Evet, merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün Photoshop öğrenmeye devam ediyoruz. 15-15 santim 300 piksel inç olarak bir CMYK sayfası açmış bulunmaktayım. Bir tane seçim oluşturalım. Şuradan kareyi alalım. Şöyle yapalım. İç rengimizi kahverengi yapıp dolgu rengimizi de siyah yaparsak şöyle bir görüntü elde etmiş oluruz. Buna tıkladığımızda, tekrardan karesine tıkladığımızda şurada sayfanın dışının kontürünün rengini inceltip kalınlaştırabilirsiniz. Buradan iç kısmının rengini değiştirebilirsiniz. Buradan da dolgu kısmının rengini değiştirebilirsiniz. Burada renk seçeneklerimiz var. Soluk, açık, kapalı, her türlü renk çeşitlerimiz bulunmaktadır. Evet, şimdi arkadaşlar Shift tuşuna basıp bir tane kare çizersem buraya bir alan eklemiş olurum. Gördüğünüz gibi. Bunun dışı niye böyle oldu diyeceksiniz. Çünkü dış rengini siyah, kontür rengini siyah yapmadığım için böyle oldu. Kontür rengini de siyah yaparsam aynı şekilde böyle oluyor. Bunu tekrar kanalına inceltme, şuradan söylemiştim. Şuradan inceltip kalınlaştırabilirsiniz. Ve alt tuşuna basıp bir kare seçerseniz şöyle bu karenin iç kısmına, bir saniye, alttaki de seçili mi kaldı acaba? Yok edersiniz. Alt tuşuna basıyorum. Bir tane kare seçiyorum. Aa, başka yere bastım. A, kare, alt tuşuna bastım. Seçtim. Rengimi pembe yaptım. Ama bunu yapmak istemedim. Başa döndük. Shift tuşuna basarsak alan ekliyoruz. Boşluğa tıklıyorum. Alt. Niye böyle oluyorsun kardeşim?
Alt tuşuna basarsak da, ama bak ben böyle istemiyorum ki. Delete. Her zaman layer'ın üstüne geliyoruz. Alt tuşuna da basarsak burayı silmiş oluyoruz. Hatamız nerede oldu? Başka katmanda uğraşıyorduk. Neyin üstüne gelirsek onu silmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi sildik onu. Bakın üstüne yuvarlak koydum ve alttakini sildi. Shift tuşuna basılı tutmaya devam ederek yeni seçimler ekleyebilir. Alt tuşunu basılı tutarak alan çıkartabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bunları siliyorum. Ondan sonracığıma Lasso Tool. Dur şimdi şuradan şöyle bir tane bir şey çizelim şuraya. Rengimiz kahve tonları olsun. Lasso Tool'dan şöyle seçimimizi alıp delete, pardon. Her zaman ne dedik? Yuvarlağın üstüne geliyoruz. Seçip seçemiyoruz. İki kere tıklıyorum. Tıkladım. Ne oldu? Rasterize layer yapıyorum. Tekrardan seçiyorum. Delete yapıyorum. Gördüğünüz gibi sildi. Daha sonra şu var. Bu da önce seçimimizi CTRL D ile sonlandıralım. CTRL D ile seçimimizi sonlandırdık. Bu da dik açı olarak böyle çiziyor. Aynı şekilde delete ile bunu da şey yapabilirsiniz. Başka yere basmanızı CTRL D ile sonlandırıyorum. Daha sonracığıma Shift'e basarak dik olarak çizebilir böyle. Seçimi bitirebilirsiniz. Delete'e basarak siliyorum. CTRL D yapıyorum. Bu da bu işe yarıyor. Ondan sonra CTRL J kopyasını almak. CTRL J'ye bastığınız anda burada aşağıda gördüğünüz gibi aynısının kopyasını aldı. Bakın bunun gözünü kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Gördünüz mü? Bu var. Gözünü, bunların ikisini kapatıyorum. Background açılıyor, kapanıyor. Delete siler. Delete tuşuna bastığımda seçili hali olduğu zaman siliyor.
Daha sonra katman birleştirme. Bu ikisini mesela iki tane koydum, tamam mı? Buradan bunun rengini aynı zamanda buradan da değiştirebilirim. Ama önce ne yapmak gerekiyordu? Seçmek gerekiyor. Şuradan da değiştirebilirim. Bir tanesinin alt delete ile, pardon. Önce bir CTRL T yapıyoruz. Üst üste bunlar. Bir tanesinin rengini değiştirmek istiyorum. Kopyası. Neden değiştiremiyorum? Okey diyorum. Daha sonra bunu değiştiremiyorum. Allah Allah. Alt delete, Ctrl delete. Neyse. Her neyse. Onu daha sonradan göstereceğim. Katman birleştirme. CTRL'ye basarak şu iki katmanı seçtim. CTRL E yaparak tek katmanda birleştirebilirim. CTRL Shift E gözünü açık olan tüm katmanları birleştirir. Gözünü kapattığımız katmanları kesinlikle birleştirmez. CTRL Z yaptığımız işlemi geri alır. Şu tuşu kopya alabilmek için kullanabiliriz. Buna basıp alta basıp shift'e basıp karşısına bir kopya da alabilirim. Daha sonra bunun rengini değiştirmek istiyorum. Ama değiştiremiyorum. Neden değiştiremiyorum? Bir saniye. Bizim burada bir fırçamız olacaktı. Bu da değil. Ah, neyse. Magic Wand Tool. Renk ve tonlarına duyarlı seçim aracı. Bu sihirli bir araç.
Object Selection Tool Magic. Mesela bunu seçtim. Bu tolerans değerimiz 168 yazıyor. Şöyle 268 yaparsak tümünü seçiyor. Biraz daha düşürürsek, 160 yaparsak, seçersek tekini seçiyor. Anti alias işaretli olursa yumuşak, olmazsa sert yapıyor. Continuous hepsini seçer yapışıksa. Same all hangi katmanda olduğunun bir önemi yok. Böyle. Bak, böyle seçti. Buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece renklerini seçti. Buradan rengi kırmızı yapsak, okey desek. Alt delete ile içine beyaz yaptık. Ctrl delete ile içini kırmızı yaptık. Alt delete üstteki rengi yapıyor. Ctrl delete de alttaki rengi koyuyor. Daha sonra Ctrl R, Ctrl D ile katmanı sonlandırıyoruz. Ctrl R ile cetvelimizi buradan santimetre, piksel, piksel, inç, points, pias bilmem ne, milimetres bunları seçebiliyoruz. Biz santimetre seçiyoruz. Windows Info'dan, Windows Info neredesin? Info'dan mesafelerimizi ölçebiliriz. Nerede Magic Tool? Şimdi buradan buranın mesafesi mesela gördüğünüz gibi X 9,67, Y 9,74 diyor. Ctrl Z ile işlemimizi geri sonlandırabiliriz. Daha sonra bunu kapatıyorum. Crop Tool var. Crop Tool'la size başka bir şey göstereceğim. Öncelikle şuradaki seçtiklerimi delete ile siliyorum. Şuradan bir tane halı alıyorum. Pardon, halı değil, bu bir desen. Tamam mı? Ben bu deseni çevirmek istiyorum. Nasıl çevirebilirim? Öncelikle desenimizin üstüne şöyle bir Şuradaki kutucuğun üstüne tıklıyoruz. Resmimiz böyle birazcık daha kendine geliyor. Daha sonra kırpma aracımızdaki, nerede kırpma aracımız? Kırpma aracımızdaki Persival Tool'a tıklıyoruz. Bir seçim yapıyorum. Yaptığım seçimde bunu böyle buraya koyuyorum. Bunu böyle buraya koyuyorum. Bunu böyle buraya koyuyorum. Bunu da böyle buraya koyuyorum. Ve sadece Enter tuşuna basmam yeterli. Resim gelmiş bulunmakta. Böyle. İstediğim gibi böyle kımıldatabilirim. Ctrl Z ile bunu geri alabilirim.